Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2025 Ağustos ayına özel Boğa burçlarının niyetine aylık tarot açılımı yapacağız. Ağustos ayında sizi neler bekliyor diye bakacağız. Aklınızdaki birçok soruya cevap bulmaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve hislerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Şimdi kartlarımızın enerjilerini dağıtıp kart dizilimi yapıp sonra Ağustos ayında neler olacağına bakıp yorumlayalım. Güzel enerjilerinizi göndermeyi ihmal etmeyin. Kartlarımın enerjisine odaklanın. Evet, başlıyoruz. İki kart birlikte çektik. Gelmek istedi demek ki bu kart. Evet arkadaşlar, Ağustos ayının ilk haftasıyla beraber kartlarımızın size ilk mesajı: artık bazı şeyleri düzene sokma zamanınız gelmiş. Uzun süredir hayatınızda belirsizlik yaratan, sizi oyalayan işler artık netleşmeye başlıyor. Yani rutinler değişiyor, günlük hayatınıza yeni bir düzen oturuyor. Eğer ne yapacağım bilmiyorum, toparlanamıyorum, kafam karma karışık dediğiniz bir süreçten geçiyorsanız bu ay o dağınıklığın yerini yavaş yavaş netliğe bırakacağınızı söyleyebilirim. İş ortamınızda özellikle çalışma arkadaşlarınız olan ilişkileriniz de değişebilir. Bazı insanlar sizin başarınızdan rahatsızlık duyabilirler ya da kıskanıldığınızı zaten hissediyorsunuzdur bu ortamlarda. Ama onlar sizin altınızda, yani sizin altınızda bulunan, siz daha yükseklerde olan kişilersiniz. Belki bir terfi, bir zam, bir övgü ya da yeni bir göreve geçiş durumunuz söz konusu. Bu adımlarınız bazı kişilerin gizli kıskançlıklarını ortaya çıkarabilir. Bilmediğiniz kişilerin, "Aa sen de mi?" diyeceğiniz kişiler olabilir. Onlara değil, kendi yolunuza odaklanacaksınız. Siz doğru olanı yaptığınız sürece kim ne derse desin zaten kazanan siz olacaksınız. Azize kartıyla beraber masumiyetiniz zaten ortada görünüyor. Ağustos ayında bazı sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Yani sağlığınızla ilgili konular da ön plana çıkabilir. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir kontrole gitmek, bedeninize iyi gelecek bakımları yaptırmak ya da sadece kendinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bir ameliyat, ertelenen bir tedavi bu ay gündeme gelebilir. Bu ay sizin için kendime dönüyorum enerjisi taşıyor kartlarımda gördüğüm kadarıyla. Bir de geçmişte size ihanet etmiş olan aldatma olur, yalan atma olur. Aldatma durumu daha yüksek ihtimal diyebilirim de bu kişiden bir dönüş, bir af dileme söz konusu. Bu kişinin af dileme durumu içten ve samimiyetten ziyade yalnızlıktan dolayı geldiğini size üzülerek söyleyebilirim. Yani gelecek olan kişiyi ve onun fikirlerini inceleyip sık dokumanız lazım. Çünkü samimiyet konusunda biraz samimi görünmüyor gibi kartlarımda. Ama size güveniyorum. Siz kimin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz ve ona göre davranacağınızdan eminim.
Bir de enerjisi yüksek tarot kartlarımızdan yardım alarak Ağustos ayını yorumlamaya devam edelim. Mevcut ilişkisi olan boğalar <clears throat> Ağustos ayının ilk 10 gününde ilişkinizde yaşayacağınız bazı problemleri geçmişte geride bırakabilirsiniz. Yani anlaşamadığınız konuları sevdiğiniz kişiyle görüşüp düzeltebilirsiniz. Bir barışma, bir kavuşma enerjisi de aynı zamanda söz konusu. Bu barışmayla beraber ilişkiye olan bakış açınız da aynı zamanda değişecek gibi görünüyor. Belki ayrılma aşamasındayken bu problemleri çözmeyle beraber artık olabilir bizden diye düşünmeye başlayacaksınız. Ayrı olanlar kalbinizde kimse yoksa yine bu zamanda, yani ilk 10 gün içerisinde kendini belli eden biri çıkabilir karşınıza. Böyle çok fazla sevgisini belli etmeyen ilişkileriniz olmuş ilişki hayatınızda. Ama güzel şeyler geliyor yani son birkaç ilişkinizde yıprandığınızı veya flört ettiğiniz kişilerde çok yıprandığınızı da size söyleyebilirim. Gece gözyaşlarınıza sebep olmuş kişiler ve durumlar da söz konusu aynı şekilde. Ama bunların hepsinde bir düzelme, bir dönüşüm enerjisi, bir pişmanlık ve af dilemek isteyen veya haksızlık yaptığını bilip, düşünüp vicdanıyla beraber size gelen bazı insanlar var diyebilirim. Uzun zamandır sizi yoran, aynı yerde döndürüp duran o sıkıntılı döngüler nihayet sona eriyor. <clears throat> Çok pardon. Artık bir şeyler tamamlanıyor, kapanıyor. Siz de içinizden şimdi yeni bir dönem başlıyor dediğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ve bu durumu siz iliklerinize kadar yaşayacaksınız, hissedeceksiniz diyebilirim size. Şimdi sevgili boğalar, hayat sahnesinde yeriniz değişiyor diyebilirim size. Kendinizi göstereceğiniz, emeğinizin değer bulacağı bir süreç geliyor. Ben çabalıyorum ama acaba görünüyor mu dediğiniz ne varsa cevabını almaya başlıyorsunuz. İş olsun, ilişki olsun, emek verdiğiniz her şeyin karşılığını alıyorsunuz. Birçok şey yapmışsınız ama boşa gittiğini de düşünüyorsunuz.
Veya birine emek vermişsiniz, bu kişiye değiyor mu? Veya bunlar heba olacak mı emeklerim diye düşünüyorsanız artık değecek. Yani düzelip istediğiniz kıvamda olacak her şey. Ama şunu da bilin, eksik kalanlar varsa onları toparlama fırsatı da yine sizin elinizde olacak bu ay dilimi içerisinde. Hem emeğinizin karşılığını almak hem de eksiklerinizi telafi etmek adına çok güçlü bir kapı aralanıyor sizin için diyebilirim kartlarımda gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Çok pardon. Artık küçük planlardan çıkmanız lazım. Daha büyük hedeflere, hayallerinize yönelmeniz lazım. Çünkü bereket geliyor hayatınıza. Sadece kendinize değil başkalarına da dokunan hedefler sizi bekliyor olabilir. Yürüdüğünüz yolda artık size benzeyen, sizi anlayan insanlarla karşılaşacaksınız. Hayatınızdaki bazı kişiler yavaş yavaş yerini yenilerine bırakacak. Bu ay birçok kişi hayatınızdan çıkarabilirsiniz gibi görünüyor. Hak eden kişilere hakkını vereceksiniz ve kalmak isteyen insanları da hayatınızda tutacaksınız. Aile içerisinde bazı konularda böyle kendinizi tuttuğunuz bazı konuşmalar söz konusu diyebilirim. Bunları da bu ay içerisinde dile getireceğinizi görüyorum. Zamanında konuşulmamış meseleler, kırgınlıklar, birikmiş duygular artık konuşulacak bu ay. Siz belki sessiz kalmayı seçtiniz ama artık bu yükü taşımak istemiyorsunuz. Ben kendi iç huzuruma bakarım diyeceğiniz bir ay olacak sizin için. İçime atıp dert olacağına karşıdakinin yüzüne söylerim. Ona dert olsun, o düşünsün, o taşınsın, o yorulsun. Artık bunu o düşünsün diyeceğiniz bir ay olacak sizin için. <clears throat> Bir de burada sanki bir taşınma söz konusu. Yani bir ev değişikliği olabilir ya da ayrı bir eve çıkabilirsiniz. Yani bir değişim görüyorum burada. Veya evinizi yeniden dekore edebilirsiniz. Böyle de olabilir. Yeni eşyalar alabilirsiniz. Bu tür durumlarınızı bu ay içerisinde yaşayabilirsiniz. Bir de sevgili boğalar, evinizi çok seven kişilersiniz sizler. Normalde sadece eviniz size huzur veriyor ama kafa yapınızın da değişip her yerde huzur bulmaya çalışacaksınız. Yani o benim sadece evim huzur veriyor diyorsunuz ya, o kafa yapısından çıkacaksınız. Bana iyi hissettiren insanlar artık benim evim diyeceksiniz. Yani rahat olduğunuz, mutlu olduğunuz, huzurlu olduğunuz, kendinizi kuş gibi özgür hissettiğiniz her yer size bir ev olacak. Bu da çok güzel bir şey ve bu kafanızdaki tabuyu yıkıyorsunuz diyebilirim bu ayla birlikte.
Evet, Ağustos ayı ortasında çok güzel bir dileğiniz gerçekleşiyor. Evlenmek isteyenler evlenebilir. Müjde veriyorum size. Yuva kurmak isteyenler yuva kurabilir. Yeni bir işe başlamak isteyenler yeni bir işe başlıyorlar. Terfi bekleyenler terfi alabilir. Atamalar söz konusu olabilir. Bu ay bol bol dua etmenizi tavsiye ediyorum. İnşallah hepsi kabul olacaktır. İşte o sessiz ama derin olan kartım diyor ki yani sen kalpten iste, Allah sana verecektir. Çok güzel bir tahtın, çok güzel bir saltanatın, çok güzel hayallerine kavuşma huzurun olacak İmparator kartıyla beraber. Bir de bu ay rüyalarınıza dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yol gösteren ya da size bir şeyler anlatmak, fısıldamak isteyen bazı rüyalar söz konusu olabilir ve bunlara bakarak yolunuza bakıp ilerleyebilirsiniz. Şimdi aşk acısı çekenler veya platonik olanlar bu ay sizin için de çok güzel diyebilirim. Birine aşkınızı itiraf etmekten çekinmeyin. Rahat rahat konuşup hislerinizi söyleyebilirsiniz. Kartlarım diyor ki güzel sonuçlar alacaksınız yaptığınız bu konuşma ve attığınız bu adımlarda. Hayallerinize odaklanacağınız bir ay olacak. Size iyi gelen işleri yapmak isteyeceksiniz. Bu işlere yöneleceksiniz. Ve bunlar size çok iyi gelecektir. Yeni bir projeye, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Mevcut bir işiniz vardır. Yeni bir fikirle ek bir gelir söz konusu burada aynı zamanda. Ve buradan güzel bir nimetler elde etmek vardır. Ek gelir olarak başvurulan işlerde yaklaşık 1 veya 2 ay içerisinde düzenli gelirleriniz ve bunlar katlanarak artacak olan bir gelirlerimiz söz konusu diyebilirim. Ve bugünkü açılımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Kartlar söylediklerini fısıldadı. Biz de gönlümüzle dinledik diyelim. Umarım bu açılım yolunuza ışık, kalbinize su serpen bir rehber olur. Eğer siz de içinizden geçenlerle örtüştüğüne inanıyorsanız bu açılımı aşağıya bir yorum bırakıp beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun, kalbinizce olsun, sevginizle ve huzurunuzla kalın.